Şovda Hayat izleyicileri, programımız devam ediyor. Bodrum'dayız, Yalıkavak'tayız. yediden yetmiş yediye sağlıklı yaşamak isteyen herkes Bodrum'a geldiğinde mutlaka bu güzel showroom'a uğramaları gerekiyor diye düşünüyorum. Adnan Bey ile beraberiz. Merhaba Adnan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun, bizdeyiz. Sizi tanıyalım, firmanızı tanıyalım.
Efendim Aslanım, İmmunat e, Türkiye'de bir Bodrum markası. E, artık Bodrum'dan Türkiye'ye bitkilerin gücünü anlatmaya çalıştığımız bir firma. E, bunu doktor, eczacı, kimyager kadromuzla e, yapıyoruz. Şu an Türkiye'nin tek bitkisel ilaç firması olma özelliğine de sahibiz.
Ama yalnız Bodrum'da değilsiniz sanırım, artık diğer yerlerde de.
Türkiye ve Avrupa olarak çalışılıyor ve Türkiye'den e, dünyaya bitkisele yeni bir kapı açtık.
Hı hı.
Ekstraksiyon olarak kapı açtık ve bunları anlatmaya çalışıyoruz.
Yani özleriyle değil mi?
Kesinlikle özün daha da altına doğru inmeye başladık. İlaç etkisi dediğimiz dozlara doğru gidebiliyoruz artık.
Biz şu anda showroom'dayız ama sanırım üretim de Bodrum'da yapılıyor.
Bodrum Yalıkavak'ta yapılıyor, evet.
Hı hı. Tabii ki detaylardan bahsedeceğiz. Ürünlerden yediden yetmişe dedim. Çocuklarınız için, çocuklarınızın daha sağlıklı olması için, kendiniz için birçok burada bitkisel ilaçlar mevcut. Ee, ve birçok çeşit var. Mesela şöyle kovan dünyası diye tam anlamıyla e, bal var değil mi içinde? Arı sütü, polen, çam balı.
yirmi gram arı sütü, yirmi gram propolisin ve üç yüz gram polenin kullanıldığı bir üründür. Çok e, enerji veren çocuklarda, yaşlılarda ve hastalarda tavsiye ettiğimiz e, bir üründür. Şu an için Türkiye'de böyle bir konsept yok. E, çok güçlü yapmamızın nedeni e, ilaç etkisi yaratabilecek dozları yakalamaya çalıştık. Ve bazı üniversiteler şu anda bu ürüne çalışma başlattı. Çünkü arıların ömrünü on kat uzatan etken maddeleri de buna koymayı başardık. Bunlar insanlarda da aynı etkiyi yapmaya başladılar. Hı hı. Dolayısıyla sağlık açısından da şu anda çok muazzam sonuç veriyor.
Görüyorsunuz, çok farklı bir yere getirdim sizleri. Tabii ki daha detayları konuşacağız ve showroom'a geldiğimiz zaman burada doktorumuzla, profesörümüzle karşılaşıyoruz. Kimyager var. Hatta duyumlarımıza göre ürünleri müşterilerinize vermekle kalmıyor. Bir de bunun takibini yapıyorsunuz. yirmi dört saat boyunca telefonlar e, sürekli çalışıyor değil mi?
Takip bizim kesinlikle ilkemiz. Çünkü takip edemediğiniz hiçbir hastanın ne geleceğini ne sonuçlarını gözlemleyemiyorsunuz. Ürün geliştiremiyorsunuz. Burada da doktorlarımız başta Ünal Bey olmak üzere bu sorumluluğu üstleniyor. Ve çok sıkı bir takipte hastalarını.
Ne kadar güzel. Sadece ürünleri vermekle kalmıyorsunuz. Asıl işin en önemli kısmı o aslında değil mi?
Kesinlikle teşhis, tedavi ve takip. Sonuç.
Adnan Bey, çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi doktorlarımızla sohbet edelim. Showroom'umuzu gezmeye devam edelim.